Evet, herkese iyi geceler arkadaşlar. Ee, bu gece dört bin lira kasayla başlıyoruz. Yine Mars bahisteyiz. Ee, ilk önce ruletle başlayalım. Rulet iyi giderse oradan slot oyunlarına geçiş yapacağız. Geçenki videomuzda bir kayıp yaşamıştık. Bu sefer kazanç bekliyoruz. Bakalım inşallah olursa. Oyun havası dinlemeyi de seviyorum. Aranızda seven var mı bilmiyorum ama
Number from the first dozen and second column. And it's a hot number as well.
şu an kapattım.
The winning result of this round, eleven like my column.
Biraz oynayalım bakalım.
Thank you for playing.
Ee, yediye yirmi yedi attı.
Feel free to place your bets. And the low number so it was for six last place. Let's over betting times welcome.
Ufaktan başlayalım.
And I wish you best of luck. And thank you very much. Now betting time's over and good luck.
Evet, ilk elimize bakalım. Kazanç sağlayabilecek miyiz? Hayır. İlk el boş.
Number from the board is section and the second column.
Hmm.
Low and even number from the first dozen. And the winning result to my compliments and enjoy.
İlk el kayıp yaşadık.
And thank you very much for playing.
Ama bu el düzeltebilirsek inşallah.
Welcome newcomers, very nice to see you in Immersive Roulette table. Thank you for joining me. And I wish you a great session. Now let's make a new spin now.
Yani bu kısma güveniyorum.
Good luck.
O yüzden biraz yüklendim. on dört yirmi iki çevre diyorum. Yapma ya. altı boş.
And now it's number from the alpha section. Low and even number from the first dozen and third column.
altıya ben yirmiye yüklenirim. yirmi bir on dört.
Outside and inside bets as well. And let's make a new spin.
Good luck.
yirmiye çok güveniyorum. altıdan sonra yirmi beni yanıltmıyor ama. yirmi mi? Hadi be. Bir geldi. yirmiden çıktı be. Olsun. Güzel aldık.
Number. Number from the first thousand.
Şuna bak, yirmiyi yaladı geçti ya. yirmi bir, on altı şey on dört dedik.
And this round the winning result. It's about eight in the comments
Hmm.
And thank you for playing. Don't forget to time by yourself.
bire de ben yine on dokuz ve
And the low numbers you got four spins in a row. Let's make a new spin now.
yirmi sekiz, yirmi dokuzu yağlayalım.
Good luck.
yirmi dokuz düşünüyorum. yirmi dokuz çevreyi doldurduk bakalım. Yapma be, yirmi yedi boş.
Now it's a high not number. Number from the third dozen and third column. From the third section.
yirmi yediye otuz bir mi?
And the winning result of this round is twenty-seven red. My congratulations. Thank you for playing. Feel free to place your bets, please. And now the highest numbers, voice the rate and the comments green and black. Time for the next spin now. Wish you good luck.
otuz bir bekliyorum. Ya otuz bire yakın düşer diye düşünüyorum. Güzel. bin iki yüz altmış liram var.
Number from the water section.
yirmi sekiz geldi herhalde.
High and even number. From the third dozen and first column.
Evet, bin iki yüz altmış.
And the winning result is twenty-eight red. My congratulations.
Hmm.
Enjoy.
yirmi sekize ben
Thank you for playing. Your betting time is all yours now. Of course, don't forget about outside winning set bets and play. Let's make a new spin.
on yedi çevre diye düşünüyorum.
Wish you good luck.
Yüklenemedik. O top on yedi çevreye düşer ya. Gitme be, gitme be. on beş, bin iki yüz altmış lira.
Now the number from the zero section.
Olsun. Zarar yok bu elde.
From the second dozen and third column.
Güzel.
It's a low and odd number.
Şu an on dört on altı tarafı düşünüyorum.
fifteen black my compliments. And the low and black numbers are plus four six thousand.
on dört on altı ve otuz tarafı.
Betting time is all yours. Wish you good luck. Have nine four nice to you. Thank you very much for joining us. And let's make a new spin now. Good luck. And thank you very much for playing on Betting Tiger.
bir on dört on altı otuz bir. Donma be. Yapma. İnternet mi gidiyor? on altı mı?
Number from the zero section.
on dört mü? Ne geldi ya?
The low and even number.
on altı. Güzel, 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 çok güzel.
From the second dozen and first column, sixteen red the winning result of this round.
Evet, şimdi on altıya
My compliments. Thank you very much for playing.
hmm,
Your betting time is all yours now. And I wish you best of luck.
on altıya otuz dört ve
Let's make a next spin.
yirmi dokuza biraz yüklendik. Ben yirmi dokuz çevre diye düşünüyorum. on dokuz boş.
Voice section.
Dibinde kalmışız.
Number from the second dozen and first column. It's a high and odd number. ninety the winning result of this round.
on dokuza
My congratulations. Thank you very much for playing. Your betting time is over for you. You're more than welcome to place the next bets for the new round. I wish you good luck. And let's make a new
on dokuza yedi dokuz on iki diye düşünüyorum. üç geldi. Güzel.
zero section.
Zarar yok.
Low and odd number, thousand and third column. And the winning result of this round is eight my compliments.
üç kendi tarafını tekrarlayabilir.
And the odd and red numbers last for six thousand.
Ya da otuz çevre atabilir.
Let's hope to the next round be your favorite casino.
Biraz otuz çevreye yüklenelim.
And now proceed to make a new spin.
Ve kendi bölgesi.
Wish you good luck.
on bir gelir mi be? sekiz, on bir, otuz, on üç, otuz altı. Gitme gitme.
And now it's number from the off section.
otuz dört be.
It's a high and even number from the third dozen and first column.
Olsun. O da güzel ya. O da güzel.
thirty-four correct, my best compliments to the winners.
otuz dörde ben on dört yüklemeyi düşünüyorum aslında.
And roulette numbers was four spins in a row. Betting time is all yours. Don't forget about the outside and inside bets as well. And it's time for the new spin now. And I wish you best of luck.
on dörtü biraz daha yağlayayım diyecektim, olmadı. Yapma be.
And again, it's number from the off section.
Kendi bölgesini tekrarladı.
Now it's a low and odd number from the second dozen and second column.
on yedi attı. on yedi, otuz beş, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dört çevre.
And the winning result, seventy-five. My congratulations to the winners. Thank you very much for playing. New betting time is all yours now, and I wish you best of luck. Hello, newcomers, nice to see you and nice to connect as well. Wish you a great session. Let's make a new spin. Good luck.
Gitme be. on altı.
Now it's number from the dealer section.
Az oynadık oraya.
It's a low and even number from the second dozen and first column.
Yine de güzel. Çok bir zarar yok bu an.
And it's a sixteen guys. My congratulations. Enjoy. Thank you very much for playing. New betting time is all yours now, and I wish you best of luck. Don't forget about the outside and inside bets as well. And let's make a new spin. And the spin done.
on sekiz atar mı?
Wish you best of luck.
Atar mı atar.
And betting time is over.
Gel on sekiz tarafına. Ah yine az ya. Yine ufak yerden şuna bak.
Low and odd number.
yirmi ikiden çattı geldi ya.
It's number from the upper section. From the first dozen and first column. Five black, my compliments, enjoy. And the red number, so it was got six thousand. Let's open the next round. Betting time is all yours. You can make your choice. And I wish you best of luck.
Evet, bir yirmi dokuz at artık ya. yirmi altı, yirmi. Ya sıfır çevrede o top ya. Gitme be, gitme be. Ah, ters tarafa gitti.
From the second column and first thousand.
Top nereye düşüyor, nereye gidiyor ya.
And the winning result of this round,
on bir boş.
eleven black, and it's a high number. My compliments, enjoy. And the low number, so it was four spins in a row. Betting time is all yours. Good luck to you, winner. Let's make a new spin.
Bu yeri boş geçmememiz lazım. Ya yapma ya. Top nereden nereye depiyor ya.
House number from the first thousand.
Giderken top geri geliyor ya.
It's a high and odd number. Number from the third thousand and first column. And it's twenty-five black, my compliments.
Şimdi on dört, dokuz, on iki.
I wish you best of luck.
Burada gelmezse son elim.
Don't forget about our site and instant bets as well. And it's time for the
Ya ben bu bölgeyi düşünüyorum.
Good luck.
Şöyle söyleyeyim, on dört ağırlıklı. Gelmezse buradan çıkıyoruz. Auto rulete dönüyoruz. otuz dört.
Number from the orphan.
Buradan çıkalım ya. Bura bizi biraz zarara soktu. altı yüz yetmiş beş liramız kaldı. Hmm. Auto rulete girelim. Burada biraz toparlarsak tekrar geçeceğiz oraya.
Bahisler yakında kapanacak.
Bahisler kapandı.
Evet, ilk elimizi yaptık.
Bahisler kabul edildi.
İlk elimiz boş.
Siyah on üç. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak.
Hadi bakalım.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
on üç otuz bir çevreyi sever. Ama bu sefer
Kırmızı otuz altı.
olmadı.
Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak.
Şu an çok kötü gidiyoruz.
Bahisler kapandı.
Evet, güvenerek oynadığımız çekimde, yatırımda sıkıntı olmayan sitelerden birisi Mars Bahis'tir.
Bahisler kabul edildi.
Yani benim güvenerek oynadığım site. Yatırımda ve çekimde henüz bir sıkıntı yaşamadım.
Kırmızı yirmi yedi.
Size de tavsiye ederim.
Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak.
İnşallah sizler de oynayıp kazanırsınız. Tabii ben kazanamadım.
Bahisler kapandı.
Ama bu videonun yarın devamı var.
Bahisler kabul edildi.
Bugün olsa da yarın tekrar devam. yirmi.
Siyah yirmi. Kazandınız.
Buradan çıkması biraz zor.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Ama yine de deneyeceğiz.
Bahisler yakında kapanacak.
O, ufak ufak çıkalım. Önemli değil. Çıkalım da.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi. Kırmızı yirmi bir.
yirmi birde elli var.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
on sekiz çevre.
Bahisler kabul edildi.
Git be yavrum, git be, on altı ne ya?
Kırmızı on altı. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak.
Ufak ver oğlum.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
Evet, Mars Bahis'ten bugün çekimimiz olmayacak anlaşılan. Ama yarın inşallah devamı olacak bunun.
Siyah yirmi dört. Lütfen bahislerinizi koyun.
yirmi dörde ben sıfır çevre diyorum. Şuradan yirmi altıya otuz beşi alıyorum.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
on dokuz yetmiş beş lira.
Kırmızı on dokuz. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi. Siyah yirmi.
Oo.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Bir müzik açalım dedik, hay maşallah.
Bahisler yakında kapanacak.
İyi geldi be.
Bahisler kapandı.
Devam gelirse çok güzel.
Bahisler kabul edildi.
Benim amcamın oğlu niye durdu ya?
Kırmızı beş.
Oo.
Kazandınız.
Öttür kaşıklarını
Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi. Kırmızı on dokuz.
Ya ben niye on dokuzu boş bırakıyorum ya?
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bahisler yakında kapanacak.
Evet, bu elde bir verirse devamı gelir herhalde.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
Yapma be.
Yeşil sıfır. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Sıfıra ben otuz dört çevre diyorum. Yine sıfır tarafına da basalım.
Bahisler yakında kapanacak.
otuz dört.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
otuz dört de ya nereye gidiyor top, nereye düşüyor, nereye gidiyor, bu nedir ya?
Kırmızı on altı. Lütfen bahislerinizi koyun.
Gel de nasıl oynarsan oyna. Öbüründe de bunda da top nereden geliyor, nereye gidiyor ya?
Bahisler yakında kapanacak.
Bu mıknatıs sistem dedikleri harbiden var abi.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
Evet, güvenilir siteleri aşağıdaki açıklama kısmına bırakıyorum.
Kırmızı on dört.
Yani bugün bir kayıp yaşadık ama yarın telafisi olacak bunun. Emin olun arkadaşlar. Yarın da yeni videom gelecek. Herkese iyi geceler diliyorum. Bol şans.